Doğalgaz ve kömür yakmanın yanı sıra odun yakacak vatandaşları sıkıntılı günler bekliyor. Odunun tonunun 380 liraya yükseldiğini belirten vatandaşlar bu konuda gerekli mercilerin müdahale etmesini istediler. Kış aylarının yaklaşmasıyla birlikte vatandaş yakacak derdine düşerken Siirt'te odun pazarında odunun tonu 380 liradan satılıyor. Odun hazırlıklarına başlayan odun satıcıları şimdilik işlerinin kesat olduğunu dile getirdiler. Geçen sene ile bu sene arasında pek bir farkın olmadığını belirten odun satıcıları, özellikle Siirt'e bağlı köylerden getirilen kaçak odunlar yüzünden işlerinin pek iyi gitmediğini, köylerden getirilen kaçak odunun tonunun 250 liradan satıldığını, kendilerinin ise 350 ile 380 arasında değişen fiyatlarla odun sattıklarını ifade ettiler. Yıllık 1200 lira kira ödediklerini belirten odun satıcıları, odun fiyatlarının pahalı olmasından dolayı vatandaşların bu sene oduna pek rağbet göstermediğini belirttiler.
Kış başladığı zaman odun normaldir. Şu anda odun 380 bin liradır eve teslim. Şu anda öyledir. Bilmiyorum bundan sonra nasıl olduğu zaman ben de bilemiyorum. Buradan gelsin de.
Buradaki müşterilerimize odunlar hazırlıyoruz. Geldikleri zaman sipariş olarak hemen gönderiyoruz. İşte hazırladığımız odunları böyle veriyoruz bahçecilere. Önce motor yapıyoruz tabi testereyle. Daha sonra sipariş olarak gönderiyoruz.